Selamlar Las Vegas kanalının değerli izleyenleri. Bugün sizlerle beraber temel serimizde son hız kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugünkü XCN'yi inceleyeceğiz videomuzda. XCN dün akşamki yayında sorulan coinlerden bir tanesi. Sevgili takipçilerimizin merakla beklediği coinleri hızlıca yorumlayarak en hızlı şekilde doğru ve hızlı bilgiye ulaştırmak istiyoruz. Evet, bugün XCN'yi inceleyeceğiz. Ayrıyetten de bu videoda size değişik bir siteden de incelemeye başlayacağız artık. Temel analizimizi çeşitlendireceğiz. Daha da fazla bilgiye ulaşacağız. Evet, çıkış yılı 2022. Çok yeni bir coin değil, çok da eski bir coin değil. Ortalama bir çıkış süresi var. Yani neredeyse 3 yıldır bu piyasada bu arkadaş. Onun dışında şöyle bir bakalım. Şurada değişik bir şeyler yaşamış. Oradan sonra fiyat biraz kendine gelememiş ama son dönemlerde hızlı bir toparlanma yaşamış. Yani Ocak'tan sonra gerçekten güzel bir toparlanma yaşamış. Evet. Market cap'imiz 913 milyon dolar. FDV'miz 1.4 milyar dolar. Max supply'imiz 48 milyar adet. Onun dışında şöyle destekçilerine baktığımda gerçekten güzel destekçiler görüyorum. Şurada bir sayı görüyorum. Pantera Capital yine güzeldir. Nasdaq burada önemli bir ayrıntı bizim için. Yatırımcı kısmına baktığımızda genel olarak güçlü diyebiliriz. Şöyle bir Ethereum ağında hemen holder sayılarına bakalım. Evet, Ethereum ağındaki holder sayısı 38.000. Diğer ağlarda da muhtemelen bu rakamlarla karşılaşacağımız için şu an düşük yorumunu yapmak mantıksız olur. Ayrıca de şurada bir cüzdan var ama bu hata demek. Acaba bu cüzdan gitti mi bakalım. Çünkü eğer gerçek bir insana sahipse yani biraz can sıkıcı bir miktar cüzdan. Şöyle şuradan bakalım. Gerçi projeye ait gibi gözüküyor. Yani çok garip bir cüzdan çünkü. Evet, şuradan baktığımızda. Evet, bayağı da aktif bir cüzdan ama askıya alınan bir cüzdan galiba. Şöyle baktığımız zaman 1 milyar 221 milyon tutarında bir cüzdan. Peki ne var bu cüzdanda? Evet, bu cüzdanın projeyle bir alakası yok fakat Bu cüzdanın amacını pek anlayamadım. Yani 1 milyarlık bir cüzdan 0.07'lik bir coin tutuyor. Yani onun dışında buralarda o soğuk cüzdan galiba bu. Soğuğa geçirmiş. Evet, 100.000 Bitcoin. Aynen öyle, muhtemelen soğuğa geçirmiş bir cüzdan. Ve bizim coin'i de soğuğa geçirmiş sanırım. Şuradan yazalım ismini. Çıkacak mı? Evet, çıkmadı böyle. Neden çıkmadı peki? Şöyle tekrar silelim. Evet, bu bir ya kapanan bir cüzdan ama bu cüzdanda gerçekten ciddi bir sıkıntı var. Yani son işlemlerinden de belli. Evet, bu cüzdan o yüzden zararsız olarak direkt geçiyoruz. Çünkü çok da bir şey yok. Hatta bizim sitemizi de bozdu arkadaş. Kapatıp bir daha girelim buradan. <clears throat> Onun dışında çok önemli başka şeyin tutan miktarı da bakalım var mı? %17 var. O zaten belli. Staking. Bunlar galiba staking de açık bunlarda. Burada yazmamışlar ama blockchain olarak Ethereum, BNB ve Base blockchain'i kullanılıyor. Ekosistem olarak da Ethereum ekosistemini kullanıyor. Ama şurada da staking işaretleri gördüğüme göre staking de var gibi gözüküyor. Ethereum ağında holder sayılarında ve miktarlarında sıkıntı yok. BNB ağına geçelim. BNB ağında 8500 holders'ımız var. Şurada bir tane cüzdan var. 6 milyon dolarlık. Bakın burada miktar çok büyük gözüküyor ama şimdi baktığımız zaman 915 milyar dolarlık bir coin'de 6 milyarlık, pardon 915 milyonluk bir coin'de 6 milyonluk bir cüzdan çok da tehlike yaratmaz ki zaten en yükseği bu. Diğerleri 2 milyon, 1,5 milyon ve 100 bin olarak devam ediyor. O yüzden burada da bir sıkıntı, stres gözükmüyor. Bir de Base ağına bakalım. Evet, Base ağında da 9819 tane holders'ımız var ve yine holders kategorisine geliyoruz. Burada baktığımızda burada daha da az, 3 milyon. Yani 3 milyon yine çok büyük bir miktar değil. Muhtemelen bu da bir balinadır. Projeye ait bir cüzdan olduğunu zannetmiyorum. Evet, İnsan olduğumuzu doğrulasın bakalım. Böyle sitelerde neden insanlığı doğruluyorlar anlamıyorum. Yani bir bot gelip buraya bakar mı? Gerçi işlem botları olabilir. Entegre edilmiş. Biliyorsunuz yani şimdiki teknolojide artık her şey birbirine entegre edilip yapılabiliyor. Gerçekten çok hem kolaylık yönünden iyi hem de biraz da tehlikeli. Ama artık doğrula. Hani biz insanız. Video da çekiyoruz, konuşuyoruz da.
Birkaç saniye. Teşekkürler. Aynen öyle, baktığımız zaman ufak bir balineye denk geldik. 18 milyon dolarlık. Bu da yine soğuk cüzdan yapmış sanırım. Aa, ARO tutuyormuş elinde. 6 milyon dolarlık vesaire vesaire. Aynen öyle. Gördüğünüz üzere başka coinleri de tutuyorlar ama bu coin'de de elinde tuttuğu miktar çok az. O yüzden bizim için bir sıkıntı teşkil etmiyor. Onun dışında market bölümüne gelelim. Market bölümünde bakalım. Market çeşitliliği nasıl? Coinbase'de var, güzel. Kraken'de var. KuCoin'de var. Bitmart'ta var. MEXC'de var. Güzel. HTX'de var. Bunlar vadeli olarak. Vardı, vadeli var. Peki delist edildiği marketler. Şu biraz sıkıntı bizim için. USDT paritesinden delist edilmesi şöyle sıkıntı. USDT paritesinden gelen hacmin önünü keser. Yani evet, USDT, USD paritesinde listeli. Tabii ki oradan da hacim akacaktır ama USDT paritesinden de yine güzel bir hacim gelecektir. Hele hele şimdiki dönemlerde biliyorsunuz artık USDC çıkmaya başladı. Onun paritesinin de olması bizim için önemli. Bakalım onun paritesi var mı bu borsalarda? USD var, USDT var. Ethereum paritesi olması da güzel. Bir de Euro var. Evet, şöyle baktığımızda burada bir tek can sıkıcı olan şu, fakat çok da coin'in önünü kesecek olan bir durum değil. Ve baktığımızda diğerleri zaten Bitcoin ve Ethereum paritesinden delist edilmiş. Şöyle bir bu arkadaşın artık web sitesine girelim. Bakalım bu adamlar ne iş yapıyormuş, amaçları neymiş. Burada bakmadığımız bilgi kaldı mı? Marketleri güzeldi. Sıkıntı yok. Holder sayıları güzeldi. Onun dışında destekçileri güzeldi. Bakalım şöyle bir web sitesine bu arkadaşlar kimmiş? Layer 3. Evet, mali defter. Finansal düzeydeki uygulamayı neredeyse anında onayını düşünce katman inşa etmeye başlayın. Finansal düzeyde uygulamalar için tasarlandı. Bankacılık, menkul kıymetlerin ödeme alanları. Bakın ödeme alanları, ödeme uygulamalarında Visa'nın buna ortak olması gerçekten büyük bir ayrıntı. Güzel bir ayrıntı. Bunu unutmamak lazım. Bunun dışında bir Layer 3 projesi. Muhtemelen bu DeFi'dir. DeFi olması lazım. Burada onun bilgisini vermemiş. Bu da merkeziyetsiz olması lazım. Çünkü biliyorsunuz Ethereum'un en çok dikkat ettiği şeylerden biri de merkeziyetsizlik. Bir kamu hizmeti.
Evet, bakın burada da o ayrıntıyı geçmiş. Merkezi olmayan dijital varlıktır. Evet, Ethereum ağlarında genellikle Layer 1, Layer 2, Layer 3 bu merkeziyetsizlik bizim için çok önemli bir ayrıntı. Zaten merkeziyetli bir Ethereum projesi olduğunu zannetmiyorum. Varsa da çok büyük sıkıntı yaşayacaktır. Evet, buralarda borsalarını sunmuş bize. Süper köprü falan filan. Peki bize desteklenen Ethereum merkezi olmayan yönetim staking. Staking hizmetleri veriliyor. Onun dışında cüzdan hizmetleri veriliyor. Evet, bu arkadaşlar peki şöyle hakkında'ya girelim. Hakkında kısmı burası. Hakkında daha fazlası geliyor. Şuraları bir hızlıca özetini geçelim. Üzerinde kullanıcı güvenli bir şekilde ölçeklendirilebilir ve anahtar platformudur. Köprüleme USD coin'i ifade eder. USDC ile çalışıyor. Süper Brush dijital varlıkların şefkatli, akıllı sözleşme gerçek zamanlı hata verme geliştirme aracı. 3. web. Tamam, tamam, tamam. Ve aynı zamanda yönetim aracı merkezi olmayan bir dijital ve merkezi olmayan yönetim. Evet, bu dediğimiz gibi çok önemli bir şey. Bunu önceden değindik. Staking faaliyetleri veriliyor. Muhtemelen bu borç alma verme hizmetleri de veriliyordur. Aynen öyle. Zincir tam akıllı sözün güvence altına alınmasını sağlar. Akıllı cüzdanları da var dediğimiz gibi. Ve burada da son haberleri. Bu arkadaşlar ne yapıyor? Bu coin adı altında staking hizmeti veriyorlar. Ayrıyetten de borç alıp verme işlerini de yapıyorlar. Yani normal bazı coinlerde de görebileceğimiz çok öyle wow, çok nadir bir proje dediğimiz projelerden değil. Fakat yani baktığımız zaman adamlar gerçekten web sitesinden de görüyoruz. Güzel uğraşmışlar. Ayrıca de Ethereum ekosisteminde olması, Ethereum'un olası bir hype aldığında bunu da götürecektir diye düşünüyorum. Tekrardan projeyi özetlersek, projenin amacı coin takası, işte staking ve teminat karşılığı borç alma verme işlemleri gerçekleştiriyorlar. Kısacası bu adamlar bu işi yapıyor. Şöyle bir web sitesine girelim. Bakalım sosyal medyasında aktiflik var mı? Biliyorsunuz ki aktiflik de çok önemli bir şey. Evet. Yalnız ben orada ne gördüm? Ne gördüm? Ne gördüm?
Bence yanlış bir sosyal medya hesabı koymuşlar. Bu aman ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Şu Elon Musk bizi var ya, bizi delirtecek artık, bizi delirtecek. Eskiden Twitter'a, internete Twitter yazıyordunuz, girebiliyordunuz. Şimdi yok hesap aç, yok oradan çıkar, yok buradan şey yap. Muhtemelen adamların gerçek sitesi bu. Gerçekten garip oldu. Eğer unutmazsam bir dahaki videoda şu X hesabını halledip sosyal medyaları incelememiz lazım. Fakat o zaten gerçek hesabı değil büyük ihtimal. Çünkü orada bir link daha paylaşmışlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle hemen hızlıca oraya yakalayayım. Gördüğünüz üzere şurada bir tane daha var. O az önce mouse'u şey yaptığım yerde. O yüzden çok da bir sıkıntısı yoktur. Şimdi projenin amacını anladık. Holder sayılarına baktık. Destekçilerine baktık. Bu sayıyı görmemiz bizim için çok olumlu yönde bir etken oldu. Evet. Bir de fiyat market cap oranına bakalım. Bu fiyat market cap oranı bize neyi söylüyor? Kilit açılımları gerçi staking olduğu için normaldir. Kilit açılımı bilgisi olmaması. Muhtemelen buraya kadar açtılar. Buradan sonrasını artık staking ödülleri olarak dağıtacaklar. Evet. Buradan şimdi biz coin'imizi yazalım. Ha, tam lafım yarıda kesildi. Evet, bu price market cap oranına bakmamız bizim için token açılımları coin'in fiyatına entegre olarak mı açılmış yoksa ondan alakasız bir şekilde mi açılmış, onu gösteriyor bize. Eğer fiyat grafiği ile market cap grafiği birbiriyle uyuşuyorsa bu bizim için olumlu bir etken. Eğer birbiriyle uyuşmuyorsa bu bizim için olumsuz bir etken. Yani neredeyse fiyatla market cap grafiğini aynı görmemiz lazım. Yani fiyat böyleyken market cap grafiği de böyle olmalı ve fiyat böyleyken market cap grafiği de böyle olmalı. Şimdi zaten eğer düzgünse market cap ile fiyat oranı göreceğiz. Onun dışında yine çok güzel bir site buldum. Oradan da bakacağız. O site bize gerçekten bazı yerlerde güzel bilgiler sağlıyor. Ha, kriter için evet bir kriter diyemeyiz ama yine coin hakkında bizi bilgilendiren bir site. Daha da önümüzü, ufkumuzu açan bir site. Evet, şöyle bir fiyat grafiğine bakıyoruz. Fiyat grafiğine baktık. Aklımıza yazdık. Market cap grafiğini açıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere neredeyse fiyat grafiğiyle aynı. Yani fiyat buradayken market cap de burada. Fiyat buradayken market cap de burada. Fiyat geri çıkıyor. Hem de gerçekten güzel bir hacimle ve market cap de yine çıkıyor. Onun dışında şuradaki şeyi merak ettim. Burada ne kadar yükselmiş? 0.0023'ten 1.060. Gerçekten son günlerde güzel bir yükseliş yaşamış bu arkadaş. Bakalım daha da yaşayacak mı? Eğer projelerine bağlı kalırlarsa ve güzel devam ederlerse neden yaşamasınlar? Şöyle bir de yeni sitemize geçelim. Yeni sitemiz bize neler söyleyecek? Bakalım. Yeni sitemiz burada. In the block. Into the block, pardon. Buradan şimdi baktığımız zaman şu an bu token'e sahip kullanıcıların yüzde kaçı zararda, yüzde kaçı karda ve token'in gidişatına göre 4 tane kriter vermişler. Orada bunu bulabiliyoruz. Peki bu tokenler var mı? Çünkü her coin olmuyor gördüğünüz üzere. Mesela XCN yok. Ama gelip buraya ne yazabiliriz? İşte mesela Ondo yazalım. Mesela Ondo'nun burada çıkıyor Ondo direkt. Buranın mantığı ise şöyle. <clears throat> Blockchain adresi yazıyor. Mesela Ondo yatırımcılarının %61'i karda, %24'ü maliyette, %15'i içerideymiş. Ve baktığımız zaman Ondo yatırımcıların birçoğu 1 ve 12 aydan oluşuyor. Bir aydan az alanlar burada. Bir yıldan fazla tutanlar da burada. Gördüğünüz üzere en çok Ondo sahipliği bu yıl içerisinde olmuş. Yani 1 ve 12. ay içerisinde olmuş. Onun dışında böyle 4 tane şeyimiz var. Göstergemiz var. Bunlardan biri ağın çalışması, içerideki para. Şunu tam çevirisini yapamadım. Şöyle kolaylık olsun bize. Evet. Büyük pozisyonlar, yani vadeli işlemde açılan pozisyonlar, short işlemde pozisyonlar açılmış ve büyük transferler, yine büyük transferlerde boğa ışığını yakmış ama vadeli de short, içerideki parada azalma ve ağda da bir düşüş var. Evet, gördüğünüz üzere bayağı bilgiler verebiliyor bize. Evet, XCN için bugünkü videomuz bu kadardı. Hemen temel tarafına baktık, projenin amacına baktık. Projeyi biliyorsunuz, eski videolarımızda da yapıyorduk bunu. 5 yıldız üzerinden bu projeye 4 yıldız verilebilir. Bir yıldızı neden kırdık? Şöyle kırdık. Bir holder sayılarında bir azalma vardı. Yani rankı 81 olup da yani 50.000 holders biraz az geldi bana. Hani en azından bir 70-80 binleri zorlamamız gerekiyordu. Onun dışında hiçbir tarafında sıkıntı, sorun gözükmüyor. Olası bir hype zamanında neden kendinden pastadan pay almasın bu coin'de.
Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bugün iki video gelecek. Yayında sorulan diğer coin'i de birazdan videosunu çekeceğim. Bu ilk coin'di. Evet, umarım izleyicilerimize faydalı olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz coinler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bol kazançlar, görüşmek üzere.